Arkadaşlar şimdi benim bir tane PES'te, PES'te bir sorun var. PES'i güncellediğim halde arkadaşlar şey olmuyor. Girmiyor PES'e, bakın. Şimdi videoda videoyu çektim de ses gitmediği için buradan yapacağım, CapCut'tan. İşte CapCut. Bakın arkadaşlar. Konami diyor da iyi izleyin. Gir girmiyor. Bunu YouTube'a atacağım. Bana eğer yardım ederseniz çok sevinirim. Lütfen yardım edin. Girmiyor. Şimdi Konami şimdi giriyor. Giriyor. Bakın. Güncelleye de basıyorum, olmuyor. Veya benim mi internet çekmiyor? Bir bakın ya, benim benim mi internetim çekmiyor? Tabii benim internetim var. Benim internetim yani bakın olmuyor olmuyor. İnternette mi bir sorun var yoksa Konami Koma, Konami mi de bir sorun var? Böyle oluyor arkadaşlar, bakın oyun planına da basıyorum. Hiçbir şekilde girmiyor.
More pressure, more release, more relief, more belief.
Bakın oyun planına da bastım, hiçbir şekilde girmiyor.